Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iskale rabbuke lil melaiketi cailun fil azhalife halife. Kalu ete fiha men yufsidu fiha ve yesfiku dima. Ve nahnu bihamdike ve nukaddisulek. Kale inni inne ma la ve alleme ademel esmae külle hasum arazahum alel melaiketi fekale enbiyuni bi esmae haula in kuntum sadikin kalu subhaneke la ilme illa ma alemtene inneke entel hakime hakim kale ya ademu enbiyhum bi esmaihim felemma enbiyhum bi esmaihim kale lemekulleküm inni alemu semavati vel azze ve alemi ma tübdüne ve ma küntüm tek tümünü. Ve iskulna lil melâiket iscudu li âdeme fesecedu illâ iblis ebâ ve stekbere ve kâne minel kâfirîne. Ve kulna yâ üskün ente ve zevcükel cennete ve kulâ min yâ râgâden aşşu şitûme. Ve lâ çakra bazî şecerete fetekûne Ve şeytânü anhâ fe min mâ kâne fîh. E kunneh bi tübada kümli ibadina diyü ve lekun filaz müstekarrü ve meçan ilahi inne etleke ademü min rabbihi kelimatin fetaha ve aleyh inne huve tevburur rahim saddallahu lazim